Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber P U B G Mobile oynuyoruz. Em, ekrana gözükmeyeceğim bugün em, çünkü biraz kötüyüm.
Spirit,
O yüzden bugün beni değil oyunu göreceksiniz. Hem elimden göremiyordunuz ve hemen başlıyoruz. Ta- takım ölüm maçı yapacağız arkadaşlar. Hemen oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar şu anda arkadaşlar. Evet, bu videolar gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Zil butonunu çökertin arkadaşlar. Abone olun arkadaşlar. Önemli bunlar arkadaşlar. Birinci silahımız, ikinci, üçüncü, dördüncü alamadık. Evet arkadaşlar, başladık şu anda.
Team match, let's go.
Ee, çok korkutucu.
The blue team has scored for the first time!
Arkadaşlar şu anda çıkmıyorlar hiç. Bir dakika arkadaşlar, biri geliyor.
Marked a location.
Kill.
Onu da aldım. Arkadaşlar sinirliyim şu an bunlara. Çünkü diğer el bayağı ye- yenildim yani.
Enemy down.
Az önce oynamıştım, onda yenildim ama şu anda işimiz üç. Evet, güzel gidiyoruz. sekiz sekiz iki. Evet arkadaşlar, e, şöyle hemen bulmalıyım onları. Bir dakika hemen. Bir dakika arkadaşlar, şu an bölgelerine gelmiş bulunmaktayım. Korkuyorum biraz. Arkadaşlar niyeyse bunlar kendi yerlerinde ölmüyorlar ya arkadaşlar.
Killing spree for the blue team!
Şuna ben bir dürbün takarım ya birazdan.
Killing spree for the blue team!
Oha ya.
The blue team is in the lead.
Expired.
Sen lavcası.
Nice shot. No mercy.
Güzel, güzel arkaladı ama kazandık.
Head toward this point.
Ben onu hemen oradan bir sinirliyim ya.
Killing spree for the red team!
Arkadaşlar bu arada ben Mara Maraş'tayım. Ee, Maraş Elbistan'dayım.
Dead.
Yorumlara geçmiş olsun derseniz e, anneannem gel filan orada aç. Bir abone olun da ekmek parası çıksın onlar arkadaşlar.
Killing spree for the blue team!
Oradaki bebeklere bez alalım, bir abone olun da bir.
Great. You're about to win.
The blue team is about to win!
Arkadaşlar siz abone olun, biz bebeklere yardım edeceğiz. Oradaki bebeklere bez alacağız. Bez istiyorlar, su istiyorlar, çok şey isteyenler var. Arkadaşlar evet. O yüzden abone, like unutmayın.
Nice shot.
Evet arkadaşlar şu an iyi gidiyoruz.
Blue team victory.
Ve yendik arkadaşlar. Leş on üç, asist sıfır. Anam. Asi-, asistim üç, asisti beş. Komut. Güzel arkadaşlar, güzel. Evet arkadaşlar çok yani kötüleştim ben bayağı yani. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Herkese bay bay. Abone olmayı unutmayın.